Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, ping pong oyunu yaptım. Onu göstereceğim. E, şimdi ilk öncelikle Vine'ın komutlarından başlayalım. Şimdi bayrağa tıklandığında sürekli olarak e, güneşe değiyorsa tümünü durduruyor. Bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi durdurdu. Bunun kodları bu kadar. Pedal'a gelelim. Bunda da çok bir şey yok. E, bayrağa yine tıklandığında sürekli olarak e, farenin imlecini de, e, takip ediyor. Bakın. Yani farenin imlecini takip etmesini sağladık. E, sana gelelim. Sun'da ise e, bayrağa tıklandığında e, skor sıfır yapıyor. Bu şekilde. E, şu anda e, skorumuz bir ya. Tekrardan başlattığımızda sıfır oluyor. E, ve tekrardan başlattığımızda aynı zamanda e, eksi beş X konumu eksi beş, Y konumu ise artı yüz otuz beş konumuna getiriyor. Bu şekilde. Yani oradan başlıyor. Sürekli tekrarlanım içerisinde işte ise on adım e, git, yani hareket edebilmesi için. Kenara geldiyse sekiyor. Yani az önce göster gösterdiğim gibi. Pedal'a değiyorsa e, duck sesini çıkartıyor ve e, skor değişkenimizi e, bir kadar e, değiştiriyor. Yani gördüğünüz gibi. Eğer yön eksi yüz otuz beş ise e, eksi kırk beş yönüne döndürüyor. E, bunun e, artı halinde e, aynısını yaptık. Gördüğünüz gibi. Kodlarımız bu kadar. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videoya like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.